Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhaba komando. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Ahlat Komando Taburu emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım. Sol!
Komando taburu nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, şu anda burada Ahlat taburumuzu, tabur komutanlığımızın açılışını yapıyoruz. Bu açılışımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Devletimiz için, milletimiz için, ordumuz için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada görev yapacak olan bütün askerlerimizi, komutanlarımızı her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, terör saldırılarından, her türlü ihanetten muhafaza eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, tüm şehitlerimize rahmet diliyoruz. Onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Gazi kahramanlarımıza hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.